Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün Lane Hunters olarak sizlerle birlikte gene bir road trip videosuyla karşınızdayız. Gene şehir dışına çıkıyoruz arkadaşlar. Ailemizle birlikte böyle şehir şehir gezme planı içerisindeyiz. Bir önceki bu tarzdaki Bursa vlogunda sizlere sormuştuk nereye gelelim diye. Yakın mesafede, yani İstanbul'a yakın mesafede olan yerlerden en çok Sakarya yorumunu gördük. O yüzden Sakarya'ya gidelim dedik. Bugün de yol rotamız Sakarya'ya doğru uzanıyor. Bir sonraki videomuzda sizce hangi şehre gelelim ve bizi hangi şehirden takip ediyorsunuz? Onu da lütfen video başlamadan önce yorumlarda belirtin diyerek günümüze ufak ufak start veriyoruz. Hadi devam et. Otur. Şu an kaç HP?
Şu an kaç HP olduğunu bilmiyoruz. Amerika'dan benzin pompası geldi. Takacağız. 2 bara çıkartacağız. Sonra
Turbo kaça kadar üfler ki K04'te?
2 bara kadar çok rahat dayanır ve uzun ömürlü olur.
Güç olarak kaça kadar üfler 2 barda?
Araba bittiğinde 450 beygir net olur yani, net. Tabii 450 beygir burada artı metanol artı tolyen falan olacak. Yani anlık piklerde böyle hani yukarılarda biraz daha üstleri oynar. Ama ne var ki ben tabii top speedçiyim.
Kaç çevirir top speed?
Ben 325
Çevirirsin bunu.
hesaplamalarım 7000 deviri geçerse çevirir.
Kadranı da şöyle gösterelim. 280'lik arabada. Peki 320 neyle göstereceğim? DBN'le falan mı?
Tabii devirden şöyle hesaplarımıza göre 7000 devirde 312 kilometre sürate ulaşıyor.
Değil mi?
Şu an zaten 6800, 6500, 6800'lerde rahat gidiyoruz. Kaldı ki araba bittikten sonra 7200, 7300 devirler. Bu araba 8000 devirde yaklaşık 335 çeviriyor, 340.
Oo.
O da 600 PC üzeri güçlerde çevirir.
Güçlerde.
Yani diferansiyel buna müsaade eder. Çok harika bir diferansiyeli şanzımanı var yani.
Maşallah diyoruz.
Evet.
Şu ne peki?
RS6.
A4 DTM bu ne?
Canavar, canavar, canavar.
Harbi canavar yani diyoruz, hadi geçiyoruz.
<laughs> Canavar. Ama İsmail abiye şey almamız lazım. Benzin almamız lazım, var mı acaba? Yağmur var ya. Oğlum sen yağmurda da 300 gidiyormuşsun. Bugün 290. Lane Hunters 5 beygir.
Adam. O vites atışı stilini bir daha gösterir misin?
Neyi?
O vites atışı.
Ha burada evet.
Geliyor.
Evet geliyor.
Gördüm.
Hayda.
Yok yapma kanki.
Yağmurlu havada Ferrari ile de ister bir şey ister, ne ister?
Çektin mi? Oo. Bomba.
O hareketler ne ister?
Çok harika, harika.
Selçuk'un driving'i gerçekten maşallah diyorum.
Evet, harika.
Yağmurda ESP o Ferrari ile bismillah spek.
Yani. <laughs> Harika diyor.
Harbi bismillah spek yani. Yağmur, çamur, kar, kış demeden yollardayız. <laughs> Baksana. Ne güzel çekiyorlar. Doldur abi doldur. <laughs> Evet, GTR'ların gizli şeyi bu değil mi? Silahı.
Aynen.
Yakıt koyuyoruz. Gene. Akrapovic detayı gelmiş. Nasıl olmuş arkadaşlar? Bence tam oturmuş böyle cuk diye. Şimdi çift yakıt değil mi?
Aynen çift.
İyi bakalım. Açabiliriz öyleyse. Hava biraz soğuk ama içimizi ısıtacak bir gün oluyor gibi arkadaşlar. Umarım siz izlerken çok keyif alıyorsunuzdur. Aşağıdan da beğenmeyi lütfen unutmayın.
Soluma.
Yavaş. Duramıyordum biraz önce. <laughs>
<laughs> Ha, ne yapayım o kadar artık ya. <laughs>
Evet, şu anki 2.0 turbo DTM'deki yakıt tüketimi ne kadar oldu?
Yarım depo.
<laughs> Kaç kilometre geldik?
<laughs> Bilmiyorum ki 100 130.
Daha 100 kilometre geldik şu an.
100 mü?
100 kilometre yarım depo.
Yarım depo. Böyle giderse yarım depo. Bak orada. Şakası. Biz 10 kilometre.
Tamam, bir dakika. Kaça fulleniyor?
450 falan.
2,5 lira yakmışsın kilometrede resmen. 2 lira yakmışsın.
2 lira.
2 lira.
2 lira.
Hayırlı olsun.
2 liraya. Vay anasını, nerelere ya?
Ozan burada fena resimler çıkar ha.
Ya. <laughs> Sığıyor mu içeri 5 araba?
Sağırsa. Hı. Güzel.
Ha, benim çekeceğim.
Şu an şu ortam nasıl duruyor şöyle koyduğunda?
Kanka Hızlı ve öfkeli 12 ya da 13 falan olabilir.
Sen ne yapıyorsun abi? <laughs> Tripod.
Tripod tutuyorum.
Hadi gel geçelim öyleyse.
<laughs>
Hadi bakalım. Manzara, ortam efsane.
İçeride oturmayalım mı? Güneş var ha. Çekiyorum abi.
Biz iki montlu iki
Abi.
Ağlar oturmuş zaten, tamam, bize bir şey değil.
RS6'da otururuz.
Mekan nasıl İsmail abi?
Mekan 10 numara hacı.
Vallahi süper.
Ben geçen Mertler'de bu geldiğimde sen
Ama yolda çok güzel geldik. Çok
RS6'yı da
senin
zevkliydi.
sürüyorsun ama gerçekten sürüyorsun yani.
enerjinden bahsetmiş dedim abi iyi ayak uyduruyorsun.
İsmail abi de sürüyor.
Vallahi maşallah abi. Eren, kuzuyu çevireceğim mi?
Koy.
Vallahi çok değişik kuzu çevirmeye geldik ya.
<laughs> Evet.
Son gaz.
Hadi çevir. Selçuk, bu arada gerçekten 58'in hakkını veriyorsun. Eline sağlık dostum. Gerçekten çok iyisin gerçekten.
Vermiyor, vermiyor, yakıyor.
Ara gaz versene.
Abi bu arabadan niye ses çıkmıyor? <laughs> O kadar. Arkadaşlar şimdi tekrardan yola doğru çıktık. Bu sefer RS6'ya geçtim. Sevgili Recep abinin yanına. Kaç yıldır RS6?
Selam.
Aleykümselam. Kaç yıldır RS6'yı kullanıyorsun?
Bir yıl.
Bir yıl oldu. Peki RS6'nın senin için en önem arz eden ve en çok hoşuna giden 3 özelliği nedir?
Güç. Rahat ve ferah geniş olması ve de dışarıdan anlaşılmaması.
Değil mi? Gizli, mütevazi.
Gizli.
Evet ama çok evet ama çok tehlikeli.
A6 sanıyorlar.
Abi bir tık yaklaş.
Bir tık yaklaş. 3, 2,
Güzel denemeydi. Biz bir tık geç bastık ama gene 458'i götürüyor. Götürüyor yani.
Aynen kanka.
Deneyelim mi istiyorsanız? Tamam, sıkıntı yok, deneyelim.
Bir yana kayın kanka. 2, 1.
1. Evet, oturdular, geliyorlar şu an. 458'de ve GTR.
Vay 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 vay, hele bak.
Metanol bitti. Şuraya çekelim de az metanol alacağız.
Sen beni sor, sen beni sor.
Ha, tamam seni sorayım, ne oldu?
Kanka, araba hani çok güzel gidiyor ama.
Böyle bir şey yok değil mi?
Nasıl ayarlayacaksın İrfan?
Değil mi?
Çok keyifli.
Ayarlayamaz abi. Bir dakika.
Tişört üşümüyor musun abi?
Üşüyorum kanka. Şunu şey yapsana bak.
Canavarı bir çekelim şöyle.
Söyleyeceğim.
Maşallah, subhanallah.
Allah kimse tekere taş değdirmesin.
Şey.
Amin, amin. Cemi cümlemize inşallah. Arabalar bir çık. <laughs> Sen hala bayılıyor musun?
Aynen ya, ben çok üzgünüm bugün.
Ne? Neden?
Bilmiyorum. Hani çok hoşuma gitti harbiden.
Çok hoşuna gitti. Değil mi?
Ben
58 güzel.
üzgün suratımı görürsün.
<laughs> Yağmur.
İsmail abi geride kaldı.
Yo. İsmail abi geride kalmadı ki. Hem bir dakika, Mavi İsmail mi? Doğru.
Mavi İsmail, evet.
Abi arasana Mavi İsmail'i.
Bana da beyaz değil.
Artık senin ismin Beyaz İsmail. <laughs> Oyları ne zaman saymaya başlıyorsun?
Sen sayacaksın abi.
Ya ben de birlikte sayacağız demedik mi?
Abi bir şey diyeceğim. Şu an videoyu tamam biz çektik. Eyvallah. Takipçiler de çok iyi yorumlar atmış. Herkes nur atmış. Bu yorumları kim sayacak? Ozi saymayacak mı?
Tabii sistem sende Ozan.
Ha. Bak gir. Sence?
Bence de on.
Sen?
Ozan.
Sen abi? Ozan ne?
Ozan diyeceğim.
Ozan. Ha Ozan ne abi? Tamam abi.
15 bin 20 bin arası yorum var şu an iki videoda toplam. 20 bin yorumu nasıl sayacağım bilmiyorum ama sayacağım. Sayacağım ulan.
Say abi takipçiler için.
Sen de evet.
Sayacağın kişiler için değerli.
O kişi için arabayı yakacak mısın?
Ben harbiden yakarım. Ben sözümü dururum.
Gerçekten renk kattı yani.
Şu an her sözümü durdum.
Güzel oldu.
Tamam.
Ne oldu hadi nargileye gitmiyor
İki kişi, tek kişi değil.
Tamam, yakında
muyuz?
İlk videoda bir kişi seçeceğiz.
Recep abi.
Gidiyoruz hadi.
Hadi.
İkinci videoda iki farklı zamanda iki kere
Aynen.
Saat 4 oldu bak,
Aynen.
ayarlayacağız.
8'de şey.
Aynen, hadi devam. Sayacağız ulan. Sayacağız. Hadi. Kardeşlerimiz de ailemizi takip ediyormuş. Biz de onları çekelim.
İstanbul'a girdik. Trafik başladı. Güzel bir gündü.
Çok güzeldi.
Vallahi.
Çok zevk aldık.
Evet arkadaşlar, günümüzü tamamladık.
Yanlış anlamadım.
Bir sonraki şehir sizce neresi olmalı? Onu da yorumlarda lütfen aşağı bırakın. Aynı zamanda emeklerimizin karşılığı olarak lütfen videoyu beğenmeyi ve aynı zamanda kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.